Değerli aday öğrencilerimiz, okulumuz otuz yılı aşkın akademik bilgi birikimi, kendisini yenileyen, vizyonlarını sürekli güncelleyen bir yönetim anlayışı ile yedi doçent doktor, sekiz tane doktor öğretim üyesi, on sekiz öğretim görevlisi, on bir idari personel ve altı destek elemanı ile sizlerin kariyer planlarınıza ve özlemlerinize yardımcı olmak üzere burada sizleri beklemekteyiz.
Merhaba arkadaşlar. Turizm, Seyahat ve Eğlence Hizmetleri Bölümü bünyesinde turist rehberliği ve turizm ve seyahat hizmetleri programlarını barındıran okulumuzun en eski bölümlerinden birisidir. Bölümümüzün amacı turizm sektörüne nitelikli ara eleman yetiştirmektir. Sizleri güzel bir sektöre, güzel bir geleceğe, Kütahya Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'na, dolayısıyla Kütahya'mıza davet ediyoruz. Sizlerle daha da güçleneceğiz, daha da büyüyeceğiz. Sizleri burada ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyacağız.
Değerli öğrenci adayları, hepinize merhaba. Dış ticaret programımız bin dokuz yüz doksan üç yılından beri öğrenci kabul etmektedir. Programımızın aynı zamanda ikinci öğretimi de mevcuttur. Dış ticaret, e, sektöründe çalışacak nitelikli ara e-, eleman ihtiyacını karşılamak üzere kurulmuş bir programdır. E, programımız, e, Bologna süreciyle de uyumludur. Dolayısıyla öğrencilerimiz, e, Erasmus, Erasmus Plus ve Mevlana gibi, e, öğrenim ve staj hareketliliği programlarından da faydalanabilirler. Program mezunlarımız, e, gümrük müşavirliklerinde, e, firmaların, e, dış ticaret operasyonlarında, e, ve dış ticaret ile ilgili kamu kurumlarında, e, istihdam imkanına da sahiptirler. Dış ticaret alanında çalışmak isteyen tüm aday öğrencilerimizi dış ticaret programımıza bekliyoruz. Hepinize iyi bir tercih dönemi ve sağlıklı günler diliyorum.
Sevgili öğrenciler, Meslek Yüksekokulumuzun en eski ve en köklü bölümlerinden biri olan Muhasebe Vergi Uygulama Bölümü sizlere mesleki alanda değişik rotalar sunabilmektedir. İşletmelerin kuruluşunda, işletilmesinde, hatta yok edilmesinde dahi görev alan muhasebecilik mesleğinde adım atmak için siz değerli öğrenci adaylarını okulumuza bekliyoruz.
Merhaba aday öğrencilerimiz. Bölümümüz dünyanın en büyük sektörlerinden biri olan pazarlama sektörüne nitelikli ara eleman yetiştirmek amacıyla kurulmuş olup üç akademik personeliyle eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmektedir. Sizleri güzel bir geleceğe, güzel bir mesleğe, dolayısıyla Dumlupınar Üniversitesi Kütahya Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Pazarlama Bölümüne davet ediyoruz. İnanıyorum ki sizlerle daha güçlü ve daha büyük olacağız.
Değerli aday öğrenci arkadaşlarımız, okulumuz bünyesinde bulunan Ulaştırma Hizmetleri bölümü kapsamında yer alan Kaptanlık Programı yirmi yedi yıldır eğitimlerini küresel düşünen, yerel uygulama anlayışıyla, bilimsel verilerle ulaştırma hizmetlerinde istihdam edilmek üzere kaptan öğrencileri yetiştirmektedir ve bu anlamda sizleri de meslek sahibi edindirme ve kariyer planlarınıza destek olmak için beklemekteyiz.
Değerli aday öğrencilerimiz, okulumuz bünyesinde yer alan Büro Hizmetleri ve Sekreterlik Bölümü kapsamında Büro Yönetimi ve Yönetici Asistanlığı Programı ile Çağrı Merkez Hizmetleri programlarında kamu kurumlarında ve özel işletmelerde çalışabilecek yetkinliğe sahip insan kaynağı yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Bu amaçla sizlerin de kariyer hedeflerinde katkı sağlamaktan büyük bir onur duyarız. Sizleri okulumuza beklemekteyiz.
Merhaba değerli aday öğrenciler. iki bin yedi yılından beri faaliyet gösteren Emlak Yönetimi bölümümüzde hedefimiz e, sektörün ihtiyacı olan ara elemanı yetiştirmek, meslek bilgisine sahip, etik değerlere sahip, e, emlak pazarlaması, yönetimi ve finansmanı konularıyla donatılmış olan elemanları yetiştirmek üzerine kurgulanmıştır. E, mezun öğrencilerimiz özel sektörde emlak danışmanı olarak e, görev alabilmekte, kamuda görev yapabilmektedirler. Sizleri de okulumuzda görmekten büyük mutluluk duyarız.
Merhabalar sevgili aday öğrencilerimiz. Finans, Bankacılık ve Sigortacılık programı iki bin on yılından beri eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmekte. Programımız iki yıllık olup örgün eğitim şeklinde eğitimini sürdürüyor. Aynı zamanda ikinci öğretim seçeneğimiz de mevcut. Biz, e, bankacılık ve sigortacılık programında özellikle banka ve sigorta sektörlerinde çalışmayı düşünen, meslek edinmeyi arzulayan arkadaşlarımızın eğitim öğretimlerine aracılık ediyoruz. Programımızla ilgili detaylı bilgilere okulumuzun web sayfasına ulaşabilirsiniz. Yeni öğretim yılında görüşmek üzere.
Sevgili gençler, kariyer planlamanızın en önemli adımlarından bir tanesi olan üniversite akademik eğitimini tamamlama konusunda bütün akademik ve idari ekibimizle birlikte sizlere yardımcı olmaya, iki yıl boyunca sizi en iyi şekilde yetiştirmeye hazırız, sizleri bekliyoruz.